Değerli konuklarımız, Otomotiv Distribütörleri Derneği tarafından bu yıl 6.sı düzenlenen ODD Satış ve İletişim Ödülleri 2015 gecesine hepiniz hoş geldiniz.
Değerli otomobil sektörü yöneticileri, iletişim sektörünün kıymetli temsilcileri ve bizler için çok önemli bir yere sahip olan sevgili basın mensupları, değerli sponsorlarımız, bu yıl ODD Satış ve İletişim Ödülleri 2015 törenini sizlerle beraber yaşayacak olmaktan büyük mutluluk ve heyecan duyuyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
ODD Başkanı Sayın Mustafa Bayraktar'ı sahneye davet ediyoruz efendim.
Hoş geldiniz.
Her yıl başında olduğu gibi yine 2016'ya yine umut ve heyecanla giriyoruz. 2016 tahminlerimize göre kolay bir yıl olmayacak ama ekonomik göstergelere bakarsak ekonomimiz küçük bir oranda da olsa yeniden büyümeye devam edecek. İnşallah yine benzer sonuçları alır. Seneye 365 gün 6 saat sonra tekrar burada buluşuruz.
İşte karşınızda çok değerli jüri üyelerimiz.